Efendim şimdi de e, dünyaya bakacağız ama onun öncesinde bir geçmiş olsun dilememiz gerekiyor. Ne yazık ki Yılmaz, Yılmaz Vural Covid on dokuz oldu. Türkiye Futbol Federasyonu birinci Lig ekiplerinden Akhisarspor'da teknik direktör Yılmaz Vural üç futbolcu, bir antrenörle yedi kulüp çalışanına uygulanan yeni tip koronavirüs testinin pozitif sonuç verdiği bildirildi. Testi pozitif çıkan tüm personel karantinaya alınırken sağlık durumlarının iyi olduğu belirtildi. Acil şifalar diliyoruz tüm vatandaşlarımız gibi Yılmaz Vural'a ve diğer futbol çalışan, futbol kulübü çalışanlarımıza, futbolcularımıza, meclisten futbol kulüplerine ya da okullardan, eğitim merkezlerinden hastanelere kadar A'dan Z'ye bir mücadele içerisindeyiz. Hepimiz dikkat etmek zorundayız. Maske muamma. Bu arada bugün bir tıp doktorunu ağırlayacağız. Covid on dokuzla alakalı çok mühim anlatacakları var. Dünkü manzarayı malum biliyorsunuz. Okul bahçelerinde çok sıkı tedbirler alındı. Sağlık Bakanı ciddi anlamda sınava girilecek öğrenciler için önemli tedbirler aldı. Ancak onları kapıda bekleyen, okul bahçesinin hemen dışında bekleyen veliler için o tedbirler yetersiz kaldı. Velilerin oluşturmuş olduğu kalabalık acaba önümüzdeki günlerde önümüze nasıl bir tablo serecek? Bunu da danışacağız sevgili Bülent Polat'a, tıp doktoru. Ee, bir de eğitime göz atmamız gerekiyor. Ee, eğitim uzmanı Müjdat Ataman da konuğumuz olacak. Ona da dün liselere geçiş sınavına istinaden danışacağımız çok konu var. Eğer sevgili öğrenciler ya da veliler sorularınız varsa Merve Yıldırım T V, Twitter ve Instagram'dan bizlere ulaştırabilirsiniz. Aynı şey tıp doktoru e, Bülent Polat için de geçerli. Lütfen şimdiden sorularınızı bizlerle paylaşın diyerek gazete detaylarımıza bakmaya devam ediyoruz. Koronada yeni dünya rekoru. Milliyet, e, Hürriyet gazetesinden bir detay. Dünya genelinde dün yüz seksen bir bin beş vaka görüldü ve bu bir rekor. Sadece Brezilya'da günlük vaka sayısı elli beş bini buldu. Dünya Sağlık Örgütü yeni ve çok tehlikeli bir aşama uyarısı yapıyor. Ne yazıktır ki dünyada Covid on dokuz salgını hızla yayılmaya devam ediyor. Dünya Salgı, Dünya Sağlık Örgütü de ciddi ciddi açıklamalar yapıyor. Yeni bir evreye girdik aslında. Özellikle virüs Amerika ve Asya kıtasında.